Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar, ben Loki. Bugün sizlerle birlikte bir hayran map'i inceleyeceğiz. Ve anlaşılan parkur, parkur map'i yapmış arkadaşımız bize. Yazana göre bu map benim için yapılmış. Yapan arkadaşımız Yunus Gamer seksen iki doksan iki. Kendisinde kanal, kanal linkini açıklamada bulabilirsiniz. Burada hepsi zaten var. Bir dakika. Evet, şöyle göstereyim. <laughs> Buradan parti-, particle seçebiliyoruz. Bakalım başka ne var? Kalp. Kalp ve de love. <laughs> İkisini birden kullanalım. Aynen, daha güzel. Neyse, başlayalım. Tabii ki ben bir parkur prosu olduğum için <laughs> buralar benim için çok kolay geçecektir ama göreceğiz. Zorluğu nasılmış göreceğiz. Evet, parkur prosu intihar etti. Şöyle yapalım. Ah, neden? Evet, hadi yapabiliriz. <laughs> Yapabiliriz. Yaptık. Evet, çok güzel. Evet, sırada ikinci. Ama ilk önce spawn point. <laughs> He? Arkadaş. Spawn point. Yanlış mı yazdım? Galiba. Evet. <laughs> MyFly sağ olsun, ölmedik. Ama geçemedik de. Hep bir, iki, üç. Evet. Bir spawn point daha. Yoksa geçemeyeceğim.
Ya nasıl olur ya? Şöyle yapalım. Bir double jump diyeceğiz. Yapamadık. Ve hadi son. Son olsun hadi. İnşallah başka yoktur bu, bundan. Şöyle bir daha. Bildirimlerden bıktım ya. Ya da bitti mi? Enes, Enes Batur. on beş milyon yirmi iki K. Galiba bu. Doğru, doğru düzgün yazıldığına göre bu. Kiminmiş o? Burakhan'ın. Kaça bu? Bu kim? Ha bu kim? Vallahi sıktım tuttu. Evet, daha bitmemiş. Güzel. <laughs> Ama ben bittim. Nasıl ya? Resmen zıplamadı. Şike var. Şöyle bir daha, bir daha. <laughs> Evet. Böyle bir şey yok hayat Minecraft hayatında ya. Şaka yapıyorsun. Görünmez blokta mı? Neyse. Biraz da uzak değil bari diyecektim. Uzak uzak dinlemiyor vallahi. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Şöyle. Tam burası. Hop. Bir daha. Yapacağız hadi. Az kaldı. Bunların kendisi bir blok gibi sayıldığı için aynen altına blok koymaya bile gerek yok.
Dediğim gibi kafalar zaten bir blok gibi sayıldığı için üstünde durabildiğimiz için sıkıntı yok. Altına bir blok koymaya falan. Bu arada arkadaşlar yeni bir ka- kanal açtık. Ee, Kral Hacker Akın Kol H L arkadaşımızla beraber. Neden yaptığımızı hala çözebilmiş değilim. Ama yani bilmiyorum ne yaparız orada. Büyük ihtimal artık parkur değil de e, mini game, Skywars, Eggwars gibi videoları oraya atarım. Çünkü kendi kanalımda pek sevmediğim için bu mapleri, daha doğrusu <laughs> yapamadığım için. Sandıktaki taş. Artık yani oraya büyük ihtimal şey yaparım. Neydi o? Mini Games, Egg Wars, Bed Wars. O tarz videolar açarım ya. Atarım oraya. Yani siz ne dersiniz? Kendi kanalıma mı atayım? Oraya mı atayım? Ama oraya da atabilirim ya, bilmiyorum. Ne oldu? Ha, bir şey mi kırdı? Ya burada bir şey var gibi. Ama ya nasıl geçeceğiz? Ha, böyle. Ha, anladım. Abi time set day yapabilir miyiz? <laughs> Ne olursun. Zincirler zaten gözükmüyor. Hah, en azından var ya. Böyle gözüküyor bari ya. İşte. Bildirimlerden bıktım cidden ya. <laughs> Burayı yapabileceğimden pek emin değilim. Hadi çite alıştık biraz ama zincir ne abi ya?
Hop. Gerçekten zincir ne? Üstüne bir de görünmüyor da. Küçücük de bir alanı var. Yok abi ben buraya geçerim. Hiç kusura bakma. Bir de müzik de çalsa burada. Neymiş? Müzik diski. Teşekkürler. Bakalım nasıl bir şeymiş parkurumuz. Şöyle etraf bir gezelim. Yani güzel bir parkurdu. İlk parkur, ilk parkuru olduğunu söyledi. Öyle bir şey dedi. Evet. Yani ilke göre gayet güzel bir parkurdu. Ben çok sevdim. Ama o zincir olmasa da olurmuş yani. Hmm. Part iki demek. Yani güzel bir şeyler bekliyorum. Bu arada komutlara neden bakamıyorum? O P değil miyim?
Neyse. İşte bu kadardı videomuz. Sonuna geldik. Umarım beğenmiş ve keyif almışsınızdır. Her ne kadar çok çuvallasak da. Galiba burası da part iki mi? Yok. Bakalım. Galiba part ikide böyle bir şey. Önde spoiler olmasın, boşver. Bakalım nasıl bir şey bekliyor bizi. Yani yeniden teşekkür ediyorum Modest arkadaşımıza. Daha doğrusu Yunus Gamer'e. Onun da kanalına abone olursanız çok sevinirim. Hadi görüşürüz.